Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber markette on T L'nin üstüne çıkmayacak şekilde hepimiz alışveriş yapacağız Zeynep Erva ile beraber.
Şöyle paralarımız.
Ee, arkadaşlar evet, paralarımız on liranın üstüne çıkmayacak şekilde. Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Neler alacağım hiç bilmiyorum. Hazırsanız markete gidelim.
Evet.
Arkadaşlar bakın ne bulduk yolda giderken.
Yerde balık giderken oraya gördük.
Gerçekten çok güzel renkleri var. Hadi gidelim, ezmeyelim ama. Hadi arkadaşlar sizlerle beraber market turu yapıyoruz. Hadi gidelim markete. Evet arkadaşlar, maskelerimizi kapattık. Biz istediklerimizi alıyoruz şimdi. Onların altına geçmeyecek şekilde. Ben ilk önce çikolata almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hangisini alsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar biz sepetlerimizi aldık. Bu sepet Zeynep'in alacakları için, bu sepet de benim alacaklarım için.
Evet. Şöyle.
Zeynep Erva neyi almak istiyorsun ilk önce? Zeynep Erva çikolatayı alacakmış. Ben de bakıyorum. O zaman arkadaşlar böyle değişik bir çikolata mı denesem? Milka falan diyor. Arkadaşlar ben de bundan alıyorum bir tane. Arkadaşlar ya da ben bunun yerine bunu almak istiyorum.
Arkadaşlar ben, ben de bunu alacağım. Ben, arkadaşlar ben de bunu alacağım.
Çünkü çilekli şeyleri bilmiyorum pek.
Ben de bunu alacağım.
Ben bunu alacağım. Arkadaşlar Zeynep Erva da Ülker'in şeyini alacakmış.
Ben bu kekten alacağım.
Arkadaşlar ben de çubuk kraker alıyorum.
Kek.
Bir tane çubuk kraker attım sepetime. Şu an iki ürünüm var. Bakıyorum arkadaşlar. Bir tane de ben Alela alacağım. Evet. Ne kadar oldu bakalım bir. Bakıyorum arkadaşlar. Ne alsam diye bakıyorum ama şöyle ufak ufak potlar var ama boyum yetişmiyor arkadaşlar. Ee, bir tane yetişeceğim.
Ondan alacağım.
Arkadaşlar bir tane de ben bisküvi alacağım. Sen ne alacaksın? Şemsiye çikolata alacakmış Zeynep. Ama paran yetmeyebilir, bilmiyorum. Hadi bakalım. Hangi renk?
Ee,
Turuncu istiyor. Al bakalım.
soğuk
Arkadaşlar ben de büyük boy soğuk şey aldım. Mangoluymuş sanırım. Evet, benim sepetim böyle oldu arkadaşlar.
Telefonu da böyle.
Benimki biraz açmış gibi geldi bana ama bilmiyorum. Hadi kasaya gidelim. Takviye alabilir miyim? Geç o tarafa.
Abi benim fotoğrafım var var.
Ürünlerini koy içine.
on üç lira.
Yunus Emre gel bunları arabanın içine bırakayım, yanında dur sen. Burada dur anne.
Arkadaşlar Zeynep Erva geçmiş sınırını. Bakalım ben geçmiş miyim? Parmağını çek oradan.
yüz seksen altı lira doksan kuruş. İndirimli ürünlerden almak istemez misiniz? Nescafe yirmili paket var. on altı doksandan sekiz doksan beşe düşmüş. Un ıslak mendil otuz sekiz doksan beşten on dört doksan beşe düşüyor. Dörtlü paket.
dokuz yüz yirmi beş.
Arkadaşlar ben geçmedim.
Kalsın o. Kullanamıyorum ben.
Sınırımız on liraydı. Ben dokuz yüz yirmi beş lira tutturarak oyunu kazanmış oldum.
Arkadaşlar bu benim fişim. Abartısız bakın dokuz yirmi beşlik. Zeynep'teki on üç lira. Zeynep Erva üç lirayla kaybetti. Ben de yirmi beş kuruşla kazandım. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha galibiyeti bende. Ne düşünüyorsun Zeynep, kaybettin?
Ben kaybettim.
Evet, Zeynep Erva kaybetti arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
La. Next. Arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Zeynep Erva'nın açmış olduğu e, on T L'nin üstündeki ürünleri bunlar.
Ben evet. Evet, şöyle şemsiye aldım.
Şemsiye almış.
Kutu aldım normal.
Kukalata almış arkadaşlar.
Bunu da aldım. Bir bardak çikolata aldım.
Kale almış.
Bir tane şöyle çikolata aldım.
Ama o çikolatalardan gitmiş arkadaşlar.
Bir tane de kola aldım. Bir tane de kek aldım.
Kola değil o. Mangolu içecek aldı arkadaşlar.
Mangolu çiçek aldım. Karıştırdım.
Arkadaşlar ben de mangolu içecek aldım. Ee, ayıcıklı çikolata aldım. Kek aldım.
Ben de onu aldım.
İçerisinde dolgulu biliyorsunuz. Çikolata e, ve ben çubuk krakerlerden gittim. Acılı ve sade olarak. Arkadaşlar benimkiler dokuz yirmi beş tuttu. Zeynep'inkiler on üç lira tuttu. O yüzden, o yüzden oyunun galibiyeti ben oldum.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de kaybettim.
Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like alıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Bir de kaybettim.